Arkadaşlar bugün sizlere nasıl yeşil ekrandan CapCut'tan mı artık ismi öyle ay şundan nasıl böyle yeşil ekranı kaldırabiliriz onu göstereceğim. Öncelikle Google'a giriyoruz ve burada da Google'da yeşil ekran Pinterest diye yazıyorsunuz. Görsellere girip ve buradan istediğinizi seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben indirmiyorum, ben fotoğrafını çekiyorum. Seçip bir dakika. Bunu seçtim ben arkadaşlar. <clears throat> Bu arada haberiniz olsun ki birkaç gün video atamayacağım. Ama onu size diğer videomda göstereceğim arkadaşlar. Söz, bir tane video yapmak istiyorum da yapamıyorum. Neyse. Çektim fotoğraf arkadaşlar. Ha tamam, hala devam ediyor. Sonra CapCut'a giriyoruz. Burada internet az çekiyor da bu yüzden. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi buradan yeni projeye basıyoruz, artı olan. Fotoğraflar. <laughs> Bunları seçiyorum. Ekle diyorum. Ondan sonrasında da bir dakika bindirme eklemeyi bir dakika arkadaşlar, aklımda şöyle bir şey var. Projeye kaydedilmesin. Ben hemen bir yapıp geliyorum. Bekleyin. Aranızda bu fotoğrafı hatırlayan vardır herhalde arkadaşlar. Baki Gündüz burası. Baki Gündüz'ün ikinci katı neyse. Şuradan bir dakika, bindirmeye basıyoruz arkadaşlar. Şurada top ile gösteriyorum zaten. Şurada bindirme var. Görürsünüz zaten. Bindirme ekleye basıyoruz. Şu Hello Kitty'yi ekleyeceğim ben arkadaşlar. Bunu seçtim ben. Tamam. Ay, bindirme eklemeyecektim. Ya üf. Tamam. Şimdi buradaki arka planı kaldıra basıyoruz. Görürsünüz zaten. Sonrasında da buradan krom anahtarını kullanıyoruz. Buradan rengi seçiyoruz arkadaşlar. Ay. Ve böyle arkadaşlar. İyi. Şöyle şuraya ekleyeyim ben. Ve bu kadar arkadaşlar.
Ve bu kadar da arkadaşlar. Umarım abone olup like atmışsınızdır. Hoşçakalın.